Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün annemle birlikte Migros'a gidiyoruz. Çünkü bugün kedilerimizin maması bitmiş ve biz de hem kedilerimiz için mama alalım dedik. Hem büyükler için, yani Paşa ve Çakıl'ımız için, hem de yavrularımız vardı biliyorsunuz ki. Onlar da gün geçtikçe bayağı büyüyorlar. Sizlere de yavrularımızın en kısa zamanda videolarını çekeceğiz, son durumlarını. Ve arkadaşlar, şimdi biraz önce de söylediğim gibi şimdi Migros'a kedilerimize mama almaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu havanın güzelliğine bakın. Aslında daha demin kar yağıyordu ama şu an durdu. Ama yerde de hiç kar yok doğrusu, gördüğünüz gibi. Tek arabaların üstünde falan biraz kar var. Biraz önce karlı karışık dolu falan yağıyordu. <laughs> Ama eminim ki birazdan da yine başlar yağmaya, yine başlar yağmaya. Çünkü sabahtan beri böyle bir duruyor, bir yağıyor. Şimdi biz de karın keyfini çıkartacağız. Şimdi Migros'a gidelim, geçelim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi evimize geldik. Kedilerimiz için Migros'a mama almaya gittiğimizde orada istediğimiz mamadan yoktu. Biz de başka bir şey aldık. Umarım yerler. Birazdan mama kaplarını da getireceğim. Deneteceğim hemen birazdan. Bir de arkadaşlar biz Migros'tan mama aldıktan sonra bir de BİM'e geçtik. Oradan da tabii madem dışarıya çıktık, bir cips almadan da olmaz dedik. Ve gördüğünüz gibi 3 tane de cips aldık. Bir tane alsak da yetiyordu ama biz 3 tane aldık. Neyse şimdi ben hemen kedilerimizin mama kaplarını getirip şu mamayı deneyelim. Evet arkadaşlar, ben kedilerimizin mama kabını getirdim. Şimdi bir de Migros'tan çıkmadan önce bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Ama nedense ben bunu hiç açamadım. Açmayı bayağı çok denedim yolda falan da. Ama hiç açamadım. İçinde böyle sanırım bir tane yüzük var. Bir de içinde çiçek var. Ama o çiçekli yüzüğü sanırım birleştireceğiz. Çiçekli yüzük olacak sanırım. Artık bunu eğer açabilirsek sizlere de gösteririm. Şimdi o zaman mamamızı deneyelim. Bakalım olacak mı? Yiyecekler mi? Evet arkadaşlar, şimdi mamamızı deneyecek kedimiz bu. Geldi. Şaka arkadaşlar ya, tabii ki de bu değil. Bu daha süt emiyor ya, daha yavrucuk bu. Ama bu mama olarak da yenilir. Bakın koyduk. Ha, neyse. Abla oradan çakılı ya da paşayı getirir misin?
Getir.
Gel. Sen de bari konuk ol burada.
Hoppa.
Evet, çakılımız geldi. <laughs> Geri gitti. Neyse biz açalım, sonra sesini duyup gelir herhalde. Ve çok güzel bir açılış. <laughs> Tipe bak ya. Yerim senin o tipini. Neyse paşamız geldi. Koyalım biraz. Paşadan meraklı mangomuz. Ve sanırım yiyor arkadaşlar. Yok. Çakıl da aşağıdan yemek istiyor, bakıyor. Ne bu diye. Paşadan sonradan sıra Çakıl'a geliyor. Biraz daha koysaydım ama neyse. Bu da babası gibi hep poşete geliyor. Tipe bak yerim ya. Paşa ne yapıyorsun Çakıl? Paşa da yalnız mamasını bayağı bir beğendi arkadaşlar. Çok lezzetli yiyor. En iyisi ben şöyle koyayım buraya. Yes, iyisin. Bu nereye gidiyor? Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Çakıl alıyor. Şuna bak. Burada yiyor. Yalnız ikisi de çok beğendi ha mamayı. Biz belki yemezler diye aldık ama ikisi de çok beğendi. Evet arkadaşlar, kedilerimiz mamalarını çok beğendi. Hatta çok beğendiler. Bu da şimdi yemek istiyor. Neyse. Kediler mamalarını çok sevdiler. Dur, düşeceksin. Çakıl da arada bir böyle çıkıp yiyor. Buradan. Lan düşeceksin, dur sakin. Evet, burada mamayı kapışıyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.